Evet, Giresun'a geldiğimizden sonra biliyorsunuz bakanımız yoktu, bakanımız oldu. Giresunspor birinci, PTT 1. Lige çıktı. Bazı şeylerimiz daha iyi tabii. Sayın Bakanımız tabii o mevzuatla ilgili değişiklikler, işte bir takım ihtisas gümrüğü olması konusunda onlar oluyor, oldu. Zaten onlar yasal değişiklikler resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe giriyor. O konuda bir sıkıntı yok. Onun işlemleri yok tabii ama bu tabii Giresun'un ticari potansiyeliyle, çevre illerin limanımızdan faydalanmak istemesiyle, gümrüklerin o özel imkanlarından faydalanmak amacıyla o zaman içinde gelişecek. Ama orada mesela bir fuar merkezi ve gümrük binası, hizmet binası yapılsın diye bir önerimiz vardı. Sayın Bakanımız bize o konuda hemen sağ olsun programı aldırdı. Hatta 900 bin lirada bize şey gönderdi. Proje yapılması için özel ödenek gönderdi. O ödeneğimiz de özel idarede. Özelleştirme İdaresi'nin kontrolünde biliyorsunuz liman. Çakıroğlu Liman İşletmesi orayı işletiyor ama yasal sorumlu Özelleştirme İdaresi. Orayla da görüştük. Sayın Bakanım da bizzat görüştü. Onların da olumlu görüşüyle 2000 metrekare alan üzerine hem bir fuar merkezi hem üzerine de gümrük hizmet binası yapacağız. Ayrıca yine Sayın Bakanımızın söz verdiği Giresun'da Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın bir eğitim kampı olsun diye bir önerimiz vardı. O sağ olsunlar o uygun gördüler. O konuda da yer arayışımız devam ediyor. Biliyorsunuz Giresun'da yer çok kıymetli. Kamu yerlerini araştırıyoruz. O da biraz mesafe kaydettik. O da olacak yakın zamanda. Evet, yani Sayın Bakanımızın tabii bize büyük katkıları var. Özel idare destek anlamında, ödenek temininde veya işte yasal bir takım işlemlerin hızlı bir şekilde tamamlanıp sonuç alınmasında kendisine huzurunuzda teşekkür ediyoruz Giresun adına. Dediğim gibi bakanların bizzat elinde olan kendi yetkisiyle iki konuda hemen teşebbüse geçtiler. Ama diğer konularda, diğer bakanlıklarla ilgili işte milli eğitim yatırımları konusunda ciddi mesafeler aldık. Hastaneler, işte diş hastanesi temel atılıyor biliyorsunuz, başladı. 350 yataklı eğitim araştırma hastanesi Mart başında temel atılacak projesi çiziliyor. Çotanak Arena 15.000 kişilik projesi çiziliyor. O da Mart ve Nisan gibi temel atılacak. Diğer çalışma Eğriber Tüneli proje ihalesi yapıldı. Orası da yine baharda temel atılacak. Dolayısıyla büyük bir imkan tabii. Bizim temennimiz daha önce olsaydı ve daha uzun kalsaydı. Ama inşallah bu kısa dönemi de en iyi şekilde değerlendirip, tabii biz kendi aramızda kamu daire amirleriyle görüşürken hep onu söyledik. Bakanlığa ulaştırmamız gereken önerileriniz, proje tekliflerinizi gelin dedik ama maalesef bu konuda yetersiz. Benim kendi naçizane gayretimle aklıma gelen birkaç projeye önerdik. Ama basın mensupları olarak da, ki bu arada biliyorsunuz bir de bizim bir özel idare hizmet binasının 5 yıldızlı otele dönüştürülmesi projesi var. Bu konuda da basının desteğini istiyoruz.